Merhabalar, ben İlknur. Ahmet Hocama Türkçapar Bariatrics'te ameliyat olalı 3. yılım, 3. yılımın içindeyim. Ameliyat sürecim baştan itibaren çok güzel geçti, harika geçti. Hala da harika devam ediyor. 3 yılın sonunda yaklaşık 50-55 kilo kadar verdim. Şu anda da koruyorum, korumaya çalışıyorum. Ama tabii ki bu yine benim elimde. Aktif yaşamı bırakmıyorum, sağlıklı beslenmeyi bırakmıyorum. Düzenli yürüyüşlerimi yapıyorum, haftada 2 gün pilatesimi yapıyorum. Elimden geldiği kadar suyumu bol içiyorum. Sağlıklı beslenme tercihlerimi o yönde yapmaya çalışıyorum. Her şey çok güzel gidiyor. Yani çok güzel geçti benim için süreç. Ahmet Hocam'ın da sistemi, harika bir sistemi var. Onun içinde bulunmaktan da çok mutluyum. Sonrasında, yani ameliyat sonrasında rehabilitasyon süreci Ahmet Hocam'ın çok güzel. Telegram grubunda sürekli bizi takip ediyor olması. Orada aktifim zaten. Orada aktif olmaktan da çok mutluyum. Yani hem kendimi takip ediyorum, hem de yani aslında hani kendi motivasyonumu sağlıyorum. Kendimi motive ediyorum. Kendi gün sonunda kendi takibimi yapmış oluyorum oradan da. Ama tabii ki arkadaşlardan gelen dönüşler de çok güzel oluyor. Onları da motive ettiğimi söylüyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor. Telegram'dan evet bahsetmiştik. Telegram'da da dediğim gibi ben çok aktifim. Gün içinde aktif oluyorum. Çok güzel bir motivasyon oluyor benim için. Arkadaşlarıma da çok güzel motivasyon oluyorum. Yani orada yürüyüşümü, pilatesimi, sağlıklı tabaklarımı paylaşmak beni mutlu ediyor. Gün sonunda kendimi takip etmiş oluyorum. Ya çok güzel bir sistem. Ahmet Hocam'ın, ya sanırım bu sadece Ahmet Hocam'ın bir ameliyat sonrası rehabilitasyon süreci sanırım. Bir tek onda var bu sistem. Ve çok güzel. Yani yalnız kalmıyoruz. Benim gibi birçok ameliyat olmuş, bu süreci yaşayan, yeni yaşayan, daha benden çok çok önce yaşayan arkadaşlarımız var. Onların bilgileri, aktarımları çok güzel oluyor, paylaşımları. Ben de onlardan tabii ki motive oluyorum. İşte ben de elimden geldiği kadar yeni olmuşlara destek olmaya çalışıyorum. Ahmet Hocama çok teşekkür ediyorum. İyi ki var, iyi ki bu ameliyat olmuşum. Keşke çok daha önce olsaydım. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum buradan kendisine.
Tabii uzun yıllardır obezite cerrahisindeki tecrübelerim şunu gösteriyor. Başarıyı önceden tahmin etmek çok zor. Çünkü başarı ameliyata bağlı değil. Başarı ameliyat sonrası sistematik bir hayat tarzı değişikliği politikası gütmeye bağlı. Tabii kliniğimiz bu konuda hastalara büyük bir zemin sunuyor. Hem sosyal medyadaki Telegram kapalı grubuna alıp bütün hayatındaki yeme, içme ve sporu orada takip edebilme imkanımız var. Ve burada 5 ayrı denetçi oluyor diyetisyenlerimiz.
Ben artı mentörümüz artı hasta takip hemşiremiz devamlı burada yorumlarla hastaların ameliyat sonrası bu yeni yaşam biçimlerini yönlendiriyoruz. Ben de şu sorunun cevabı var. Eğer ki Telegram grubunda kalırsanız, yani devamlı bizim gözetimimizde kalırsanız, artı aylık destek toplantılarımıza da katılıp toplantılarda psikoloğun paylaşımları, artı 5. yıl, 10. yıl hastaların geri dönüş izlenimleri, bunları dinlemek limbik sistem için çok çok önem arz ediyor. Limbik sistem mideden sonra belki de obezitenin en önemli hedef organı. Mideyi biz küçültüyoruz ama limbik sistemi küçültemiyoruz. Doğuştan a priori yeme isteğimiz var ve bu ödüllü yeme isteğinin <clears throat> ameliyatla hormonal bakımından düzeltilmesi ve ayrıca inkretin dediğimiz hormonların salgılanması 1,5 yıl müthiş bir zemin değişikliği yaratıyor. Bu zemin değişikliğinde danışanların çabası da başarıyı getiren önemli faktör. Bu çabada tek bir ama tek bir kelime var. Devamlı olmak. Yani okula devam etmek. Okula devam ettiği takdirde sadece dinlemek ama uygulamak, paylaşımda bulunmak başarıyı artırıyor. Bütün bunlar sonuçta sizin hayat tarzınızda ameliyat sonrası artık oturmuş bir mutfak, oturmuş bir hareket tarzı, oturmuş bir sosyal yaşantıyla artık kilo almanızı önlüyor. Açıkçası gastrik bypass ya da sleeve gastrektomi zaten literatürde onu söylüyor. 5. yıldan sonra bir farkı kalmıyor. Her ikisi de kilo vermede anlamlı derecede birbirinden farklı değil. Sevgili İlknur bizim daha ilk günden evet başaracak dediğimiz danışanlardan biri olduğunu hissetmiştim. Çünkü çok konsantreydi, çok video seyretmiş, çok araştırmış, bu konuyu anlamış. Sadece ameliyat olmak için ve bir herhangi mekanizmayla bu işten kurtulmak için gelmemişti. Ve gerçekten ben onun uzun vadede bizim sistemimizle uyum göstereceğini anlamıştım. Hiç de yanılmadım. Bu dönemde en başarılı danışanlarımızdan birisi oldu. Artık neredeyse grup koçluğuna yükselebilecek bir seviyeye geldi. Kendisi neredeyse bütün aktivitelerimize tam olarak katılıyor. Aradan geçen 2 yıla rağmen burada en ufak bir azalması yok takiplerde.